Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam payıma bu arka plan düştü. Dilerseniz arka plana ya da kötü ışığa çok takılmadan konuya odaklanalım. Konumuz odaklanma sorunu. Bugün odaklanma sorununuzu çözmeye yarayacak bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Eğer dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorununuz yok ise ya da kan değerlerinizde B6, B12, magnezyum, çinko, folik asit ya da omega 3 yağ asitlerince düşüklük yok ise bugün burada anlatacağım ipuçlarını değerlendirdiğiniz takdirde odaklanma sorununuzu çözmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Odaklanma sorunu ne için yaşanır, neden yaşanır arkadaşlar? En büyük etkenlerinden biri zihnin içindeki seslerin çok fazla konuşmasıdır. Zihnin içindeki sesler ne kadar çok konuşursa siz yapmanız gereken işlere o kadar odaklanamazsınız. Peki bu zihnin içinde konuşan sesi nasıl sustururuz? Çok basit bir yöntemi var. Dönem dönem farklı farklı konularda anlattığım videolarda da hep aynı öneride bulunuyorum. Yazmak arkadaşlar. Elinize bir kağıt kalem alıp zihninizin içinden geçen sesleri dile getirmeniz gerekiyor. Yani yazmanız gerekiyor. Peki zihnin içindeki ses ne konuşur arkadaşlar? Daha çok söylemek isteyip de söyleyemediklerini, gel bakalım, hoppacık. Kedimiz de dinlemek istedi. Daha çok söylemek isteyip de söyleyemedikleriniz var ise eğer geçmişe dair keşke şöyle söyleseydim ya da şöyle söylemeseydim, böyle sürekli bir senaryolar konuşuyorsa ya da çok fazla yapmak istediğiniz şey var ama bir türlü harekete geçemiyorsanız ya da çok fazla işe başladınız ama hiçbirini bitiremediniz, hepsi yarım kalmışsa içerideki ses sürekli bak onu da yapman lazım, bunu da yapman lazım, yarın kalkınca şunu yap, tüh onu keşke daha önce yapsaydım, bak bunu bitiremedim, burada faturayı yatırmam lazım, şu işi bitirmem lazım ve benzeri gibi ya yapmanız gerekenler ya da yapmak isteyip de yapamadıklarınız, söylemek isteyip de söyleyemedikleriniz içeride konuşmaya devam eder. İşte bu sesleri susturmanın en etkili yöntemi arkadaşlar, elinize bir kağıt alıp o kağıda içerideki sesin her söylediği kelimeyi buraya dökmek. Kağıda yazarken aklınızdan geçen o cümleleri şey yapmak zorunda değilsiniz. Muntazam, doğru cümleler yazmak zorunda değilsiniz. Bir başı ve sonu olmak zorunda değil cümlelerinizin. Sadece aklınıza gelenleri. İşte şunları, şunları, şunları yapmam lazım. Hala onu başlayamadım. Tüh keşke onu da yapsaydım. Ya keşke işte arkadaşı şöyle söyleseydim. O bana böyle dediğinde ben ona şu şekilde cevap verseydim. Keşke o cümleyi söylemeseydim. Keşke o şekilde davranmasaydım. Aklınızdan hangi pişmanlık, hangi keşke, hangi dile getiremediğiniz sözcük geçiyor ise lütfen aklınızdan böyle söyleyecek, yazacak bir kelime kalmayana kadar her şeyi yazın, ifade edin.
Yazmak zor mu geldi? İşte yapılacaklar listesine hadi geçelim. Yazmak zor mu geldi? Şöyle yapın. Birilerine eğer bir şeyleri söylemek isteyip de söyleyemediyseniz gözlerinizi kapatın. O kişi karşınızdaymış gibi. Bu belki de vefat etmiş bir tanıdığınız da olabilir ya da ayrıldığınız ya da farklı bir şehre, farklı bir ülkeye taşınmış, artık hiçbir şekilde iletişim kuramadığınız, belki de engelledi sizi birisi. Ne kadar anlatmak isteseniz de derdinizi anlatamayacağınız bir kişi, hiç önemli değil. Zihninizde konuyu kapatmak için kapatın gözlerinizi. O kişiye her ne söylemek istiyorsanız aklınızdan geçen her şeyi ifade edin, hayal edin. Hayalinizde konuşun. Bunun haricinde yapılması gereken işlerinizi de arkadaşlar yine bir kağıt alıp yapılacaklar listesi çıkartın. İşte şunlar, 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 dünya kadar iş var örneğin aklınızda, bir türlü odaklanıp yapamıyorsunuz. Önce çıkartın listeyi. Neler yapılması gerekiyor? Neleri yapmak istiyorsunuz? İşte şu kursa başlamak istiyorum. Şu sınavı geçmek istiyorum. Arkadaşı şuraya davet etmek istiyorum. Yarına misafir çağırdım, şu yemekleri yapmam gerekir ve benzeri gibi farklı farklı konular. Yapılacaklar listesi çıkarttıktan sonra bir A4 kağıt alıp A4 kağıdı böyle diklemesine değil enine tutuyorsunuz. 2 tane çizgi çiziyorsunuz. Yani 3 eşit parçaya bölüyorsunuz. 3 tane başlık atıyorsunuz. Yapılacaklar listesi. Japonların Kanban tekniğinden bahsediyorum arkadaşlar. Yapılacaklar listesi başlığı. Ortada yapılmakta olanlar, yani başlayıp ama bitiremediğiniz yarım kalan işler listesi. Üçüncü başlık olarak da biten işler, yani bitirilmiş işler olarak bir başlık atıyorsunuz ve bu üç başlığa göre yapılacaklar listenizi sıralıyorsunuz. Yani şunları şunları yapacağım, şunları şunları başladım ama henüz bitiremedim. Bitenleri oradan alıp öbür tarafa geçiriyorsunuz. Sürekli bu listeyi güncelliyorsunuz. Günden güne, gün içinde de değiştirebilirsiniz. Bu da sizin odaklanmanızı arttıracak ya da iş verimliliğinizi arttıracak bir teknik. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar zihne odaklamanın yolu. Bir işe başladığınızda, yapmaya başladığınızda şunu yapabilirsiniz. Sizi engelleyecek ya da dikkatinizi dağıtacak öğeleri sizden uzaklaştırın. Telefon olabilir, televizyonu kapatabilirsiniz, radyo olabilir, çalan bir radyodur, radyonun sesini kapatabilirsiniz. Yani özellikle teknolojik aletler daha çok bu anlamda bizi bölüyorlar. Burada lütfen ya sizden uzaklaştırın teknolojik aletleri ya da seslerini kısın. Efektif, yani etkin çalışmanızı sağlayacak yöntemlerden biri de ben de çok çalıştığı için size önerebilirim. Başlangıç ve bitiş noktanız belli olsun. Atıyorum 20 dakika boyunca bir işi yapacaksanız bir alarm kurun. Şu saatte başlayacağım, şu saatte bitecek bu iş diye.
O süre sınırlaması içinde çok daha etkin davranabilirsiniz. Yani daha hızlı bir şekilde odaklanma ihtimaliniz artar. Ancak baktınız ki siz o 20 dakika boyunca işte bir şey, kitap okumaya çalışıyorsunuz, bitirmeye çalışıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bir türlü ilerleyemiyorsunuz ya da yapmanız gereken işte ilerleme kaydedemediğinizi düşünüyorsunuz. Hemen şunu yapıyorsunuz arkadaşlar, ayağa kalkıyorsunuz, yer değiştiriyorsunuz. Mümkünse çıkın dışarıya, bir 5 dakika hava alın, bir 5 dakika yürüyüş yapın. 5 dakikalık yürüyüş ne işe yarayacak Bediz Hanım, işte ben orada dünya kadar zaman kaybedeceğim diyor olabilirsiniz. Tam tersi, geri döndüğünüzde bir bakacaksınız 20 dakikada yapamadığınız şeyi 5 dakikada, daha doğrusu 15 dakikada yapabiliyorsunuz. Yani daha kısa sürede daha etkin bir şekilde yapabildiğinizi fark edeceksiniz. Yine arkadaşlar odaklanmayı sağlayacak olan şeylerden biri birazcık zihniniz üzerinde çalışmaktır. Nedir mesela? Günde 5 dakika, çok değil, ilk başlarda ilk 1-2 hafta sadece 5 dakika ayırabilirsiniz. Kapatın gözlerinizi, meditasyon yapmaya çalışın. Nedir meditasyon? Öze dönmek, içe dönmektir. Gözlerinizi kapatıp sadece ve sadece nefesinize odaklanmaktır. Dışarıdaki sesleri kapatmaktır, dış seslerin sesini kısmaktır diyebiliriz. Ancak tabii ki bu hemen bugün kapattım gözlerimi, yo hayır ben o kadar kolay içe dönemiyorum Bediz Hanım, işte dışarıdaki sesler beni irrite ediyor. Ya da işte kalp atış sesimi duyuyorum, elime bir şeyler geliyor, dokunuyor ya da ayağıma kedi geldi, ay, az önce benimki geldiği gibi bir şeyler beni rahatsız ediyor. Sürekli işte aklıma yapılacak işler listesi geliyor ve benzeri gibi. Evet, aklınız sağa sola kayıyor olabilir. Buralarda fark ettiğiniz anda, zihnin başka yerlere gittiğini fark ettiğinizde ya da ağzınıza bir tat gelebilir, burnunuza bir koku gelebilir. Buralardan kendinizi çekip sadece ve sadece gözleriniz kapalı bir şekilde nefes alışverişinize odaklayın. Yani kendi nefesinize kendinizi odaklamaya çalışın, geri getirmeye çalışın. Hatırlayın bakayım, nefesin içeri girişini, organlarda yayılışını hissetmeye çalışın. Bu alıştırmayı ne kadar özenli yaparsanız, ne kadar sık tekrarda yaparsanız bir bakacaksınız bir süre sonra gerçekten dışarıdaki sesleri kapatmış, kendinizi sadece içinize yöneltmiş ve zihninizi odaklayabilmiş olduğunuzu fark edeceksiniz. Zihin de arkadaşlar vücut kas gibidir. Yani spor yaparsanız nasıl kaslarınız gelişirse, zihnin üzerinde çalışırsanız da zihin kasları gelişir. Amacımız kendimizi dışarıdan soyutlamak. Bunu aslında zaman zaman farkında olmadan yaparız. Böyle birini dinlerken bir bakarsınız karşınızdaki kişinin sadece ağzı oynuyor ama siz onu duymuyorsunuz. Yani aklınız başka yerlere gitmiş. Bunu yapmamız gereken şey bunu bilinçli olarak kendi içimize, iç sesimize dönüştürmek. Yani dışarıdaki sesleri kapatıp bir anda havai fişekler patladı. Size de gelecek mi bu görüntü bilmiyorum ama ilginç bir şey oldu.
Amacımız zihni odaklamak, yani zihni sakinleştirmek, daha doğrusu dış uyaranlardan iç uyaranlara, yani sadece nefesimize geri çevirmek. Burada bahsettiğim, bu videoda bahsettiğim teknikleri uygular iseniz eğer yavaş yavaş odaklanma sorununuzu çözdüğünüzü fark etmeye başlarsınız. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Yorumlarda da sizin odaklanmaya yönelik bir yönteminiz varsa bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.